Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarınızın masa üstündeki uygulamaların simgelerini nasıl değiştirebilirsiniz sizlere onu göstereceğim. Haydi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, benim simgemi değiştireceğim uygulama bu YouTube'u açan bir tane kısa yol arkadaşlar. Bunun simgesini ben YouTube simgesi yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için hemen Google'a giriyorum. Buradan YouTube diye aratıyorum. Tabii ki de siz simgenizi değiştireceğiniz uygulamanın hangi simgeyi yapmak istiyorsanız Google'dan onu aratabilirsiniz. Arkadaşlar, ben burada böyle bir tane simge buldum. Burada dikkat etmeniz gereken şey bulduğunuz simgenin arkası şu şekilde piksel piksel, yani boş olması lazım. Şimdi bunu masa üstüme atıyorum ve şimdi sizler için açıklama kısmına bıraktığım şu siteye gelmeniz lazım arkadaşlar. Buradan dosya seçe tıklıyorsunuz. Böyle bir pencere açılıyor. Buradan daha yeni masa üstüme attığım simgeme tıklıyorum. Aç diyorum ve upload demeniz lazım. Ve gördüğünüz gibi alttan hemen simgemiz geldi. Burada hiçbir şey dokunmayın. Convert icon demeniz lazım. Download your icons diye bir seçenek çıkacaktır. Buna tıklayın ve gördüğünüz gibi simgemiz indirildi. Buradan artık çıkabilirsiniz. Hemen simgemi değiştireceğim uygulamaya sağ tık yapıyorum. Özellikler diyorum ve buradan simge değiştire tıklıyorum. Burada çıkmaz arkadaşlar. Göz atlamanız lazım. Gördüğünüz gibi dosyadan hemen çıktı. Daha yeni indirdiğim simgem. Aç diyorum. Tamam diyorum. Uygula dediğim zaman gördüğünüz gibi simgemiz artık YouTube şeklinde arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Eğer halen kanalıma abone değilseniz abone olarak beraber büyümemize yardımcı olabilirsiniz. Haydi o zaman hoşça kalın.